Bentonit nedir? Bentonit bir kil mineralidir. Tabiatta yetmişten hatta yetmişten daha fazla kil minerali olduğu bilinmektedir. Ama bunların içerisinde hem endüstriyel anlamda hem sağlık anlamında en geniş kullanılan kil bentonittir. Ve diğer adı da montmorillonittir. Amerika'da Benton Vadisi'nde ilk bin sekiz yüzlü yıllarda farklı bir kil olduğu tespit edilmiş ve adına bentonit denilmiştir. Yine Fransa'nın Montmorillon bölgesinde aynı tarihlerde yine e, bu kil keşfedilmiş ve onun da adına montmorillonit denmiş. Daha sonra bentonit ve montmorillonitin hemen hemen aynı şey olduğu görülünce e, bentonit daha çok ticari ad olarak kalmış. Montmorillonit ise kristalografide, mineralojide saflığı belirten bir ifade olarak altının ayarı gibi böyle bir ifade olarak kalmış. Bugün günümüzde içerisinde yüzde elliden fazla montmorillonit bulunan killere bentonit adını veriyoruz Türk Maden Kanunu'na göre. Ama montmorillonit bentonitin bir ayarı gibidir. yirmi dört ayarsa yüzde doksan beş doksan sekizin üzerinde montmorillonit olması lazım. Eğer bir kilin içerisinde montmorillonit ne kadar yüksekse, ne kadar fazlaysa onun hem endüstriyel anlamda kullanımı çok daha fazlalaşır, kalitesi fazlalaşır, kıymeti fazlalaşır, hem de ticari anlamda çok fazlalaşır. O yüzden bugün günümüzde bentonit daha çok içerisindeki montmorillonit yüzdesiyle e, da ifade edilir.